Anlat bakalım Türkiye. Sen anlat, biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz efendim. Şu an sizlere Batman'dan sesleniyoruz. Bölgede özellikle inşaat deyince akla gelen ilk isimlerden birini siz değerli izleyicilerimiz için ziyaret ettik efendim. Yanımızda Engin Karaman var. Bakalım yatırımcılarımıza buradan inşaat sektörüyle ilgili ne gibi bilgiler verecek? Buyurun izliyoruz. Engin Bey, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sektörle ilgili bilgiler alacağız tabii ki. Öncelikle sizleri tanımak istiyorum. Engin Karaman kimdir efendim?
Engin Karaman ismim, 1982 doğumluyum. Batman'da yaşıyorum. İşte 3 çocuk babasıyım, evliyim.
Allah bağışlasın diyelim efendim.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Şunu sormak istiyoruz. Şimdi sektöre ne zaman başladınız? Maceranız ne zaman başladı?
Maceramız 99'dan bu yana sürüyor. İnşaat.
İnşaat olarak mı başladınız?
Tabii inşaat sektöründe, bir de otomotiv sektöründe ikisini bir arada yürüttük açıkçası. Yaklaşık işte 20 yıldır, 21 yıldır bu sektördeyiz. Batman işte belli başlı yerlerinde birçok güzel projelerimiz oldu inşaat sektöründe. Engin Otomotiv denildiği zaman da Batman'da herkes tanır bu arada.
Engin Otomotiv ve İnşaat deyince zaten akla gelen ilk isimsiniz. Bu anlamda da kendisini kanıtlamış örnek bir firma olduğunuz için zaten kapınızı çaldık diyoruz efendim. Peki gelelim, inşaat sektörü çok geniş bir sektör. Siz bu sektörün tam olarak neresinde yer alıyorsunuz? Yani inşaat sektörünün neresindesiniz? İnşaat alanında faaliyetleriniz hali hazırda ve geçmişten günümüze nelerdir?
Genelde işte yapı olarak ticaret ve artı konut olarak ele alıyoruz. En son yaptığımız proje işte otogalericiler sitesi olarak 2018'de başladık buraya. 2020'nin de ortalarına doğru burayı bitirdik. Ama daha öncesinden derseniz genelde konut, yaşam alanları inşa ediyorduk. Şu anda da tabii devam eden projelerimiz var. Yani daha doğrusu ruhsatlandırma aşamasında olan, proje çizim aşamasında olan projelerimiz var. Yani genelde insanlara yeni yaşam alanları sunuyoruz.
Peki bu yaşam alanlarını Batman'a sunarken neleri göz önünde bulunduruyorsunuz? Nasıl sosyal alanlar yaratıyorsunuz insanlara? Özellikle de yatırımcılarımıza diyelim.
Yani şöyle, şu an Batman inşaat sektöründe zaten önü açık bir alan. Batman'da da şu anda inşaat sektörü gerçekten hani kendini kanıtlamış bir vaziyette, tabii ki gelişmekte.
Ve gelişmekte.
Yani biz bunları nasıl ele alıyoruz açıkçası? İnsanların daha rahat edebileceği, sosyal donatıları esas alıyoruz. İnsanların aile olarak güvenliklerini, yaşam tarzlarını çok böyle gittikçe ileriye taşımaya çalıştığımıza inanıyoruz açıkçası. Ha, bunları esas alıyoruz.
Ne mutlu sizlere diyoruz efendim. Peki ben proje özelliklerinizden biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle yatırımcılarımıza, yatırımını konuttan yana kullanacak olan yatırımcılarımıza. Projeleriniz genelde nasıl projeler, hangi ailelere ya da artık biliyorsunuz memurlarımız var, bölgede tek yaşayan insanlarımız var. Onlara yönelik burada yaptığınız projeler hakkında da biraz bilgi alalım.
Açıkçası Batman halkı büyük daireleri seviyor. Ama tabii şimdi artık büyük daireler de küçük ailelerin artık çoğalmasından kaynaklı çok da artık tutulan daireler halini küçük dairelere bıraktı diyelim. Şu andaki projelerimiz genelde 2+1, 3+1 üzerinde. Şöyle söyleyeyim size, site halinde oluşturuyoruz genelde. Yani 4 bloktan, 5 bloktan oluşan yerler.
Asansörlü, güvenlikli, tam bir çocuk alanı parkı olan.
Tabii tabii. Şimdi bunları zaten biz esas alıyoruz. Muhakkak olmazsa olmazlarımızdan otoparktır. Kapalı otopark, açık otopark olarak bunları sınıflandırıyoruz. Ondan sonra çocuk oyun grupları elimizden gelene kadar geniş tutuyoruz. Ondan sonra işte şu anda artık havuzlu villalara da başlayacağız. Biraz sosyal donatılarımızı daha doğrusu biraz daha farklı bir üst şeye çıkarmaya çalışıyoruz.
Segment olarak yükseltiyorsunuz. Aynı zamanda Batman'a gerçekten değer katacak bir proje olacak bu villa projeleri şayet olursa.
Hı hı. Şu anda Batman'ın yani ilk villa alanı olarak da diyebilirim buna.
O zaman böyle bir şey imza atacağınız için öncelikle tebrik ediyorum sizleri. Böyle bir yatırımdan dolayı gerçekten. Peki otomotiv sektörüne de biraz değinelim. Otomotiv sektörü de geniş bir sektör. Otomotiv sektörüne yönelik faaliyetleriniz nelerdir?
Otomotiv sektörü de geniş bir sektör ama şöyle söyleyeyim size. Yani bir dönem yani geçtiğimiz bu 3 ay içerisinde diyeyim, Türkiye'nin her alanında ikinci el zaten patlama yaptı. Alım satımlarda da çok ciddi alım satımlar oluştu. Ama şu anda biraz da duraklama şeyinde. O da faizlerin biraz yüksek olmasından kaynaklıdır. İnanıyorum ki faiz oranlarının düşmesiyle otomobil sektörünün tekrar da canlanmasını ümit ediyoruz hepimiz.
Bizler de öyle ümit ediyoruz efendim, inşallah diyoruz. Peki gelelim şu an halihazırda bulunduğumuz lokasyon, insanlar sizlere nerelerden ulaşıyor? Verdiğiniz bu bütün faaliyetler sadece Batman için mi geçerli? İleriye yönelik büyüme yolunda hedefleriniz neler? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Açıkçası biz sadece Batman'ı esas alıyoruz. Batman'la yani Batman içinde çalışma yapıyoruz. Yani şu ana kadar dışarıda olan herhangi bir projemiz olmadı. Yani açıkçası yapmayı da düşünmüyorum. Çünkü Batman bizi seviyor, biz Batman'ı seviyoruz. Elimizden gelene kadar bu kente katkı sunmaya çalışıyoruz. Tabii ki yani bunun kazanç doğrultusunda da yapıyoruz ama elimizden gelene kadar Batman halkına yani faydalı olmaya çalışıyoruz.
Ne mutlu sizlere diyoruz efendim. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyoruz. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine, Star TV'ye, aynı zamanda güzel Batman'ımıza buradan neler söylemek istersiniz?
Star TV ailesine de size de geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz efendim.
Batman halkına da bize gösterdikleri ilgiden, alakadan dolayı, bize güvendiklerinden dolayı da onlara da sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Bizler de diyoruz efendim, herkese buradan selam olsun diyoruz. Başarılarınız tekrar daim olsun diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Engin Karaman bizlere inşaat sektöründe Batman'da yolculuğumuzda eşlik etti efendim. Kendisi gerçekten sektörünün kendini kanıtlamış en önemli isimlerinden bir tanesi. Aynı zamanda Batman'a katkılarından dolayı da buradan kendisine tekrar teşekkür ediyor ve yolculuğumuza hız kesmeden Batman'dan devam ediyoruz.